Muhteşem Süleyman'ın fetih tacındaki en parlak mücevher. Sultan Süleyman'ın gözbebeği, Osmanlı'nın denizlerdeki kudretinin sembolü ve karşınızda Rodos. Arhanyelos'un kalbine doğru yolculuğa çıkıyoruz. Bizi baş melek Mikail'e adanmış Taksiharis Kilisesi karşılıyor. Yüksek çan kulesi köyün sembolü haline gelmiş durumda. Bu küçük kasaba bir zamanlar Rodos'un başkentiydi. Bugün ne kadar küçük gözükse de bir zamanlar adanın kaderini burası belirliyordu. Dar sokakları ve kireç badanalı evleri arasında dolaşırken şu anki motorların yerine atlı şövalyelerin bu sokaklarda gezerkenki halini hayal etmeden edemiyor insan. Şimdi sizleri Vedat Milor'un tavsiye ettiği bir mekanla tanıştıracağım. Kıyılarında yalnızca rüzgarın uğradığı, sessiz ve ıssız sahilinin tek sakininin yaşlı Kozas olduğu, bahçesinde yetiştirdiği meyve ve sebzeleri köye taşıyan küçük kulübesinin önünde satan yaşlı Kozas. Bir gün balıkçılar denizde zor bir günün ardından balıklarıyla yaşlı Kozas'ın kapısını çaldılar. Kozas onlara basit ama lezzetli bir balık salatası yaptı. Denizin tuzunu, toprağın bereketini ve insanların dostluğunu içinde taşıyan o tarif bugünün temellerini attı. Bu balıkçı kasabasının ruhuna yaraşır bir şekilde hala garsonlar yalın ayak çalışıyor. Yemeğimize köy ekmeği ve zeytin ezmesiyle başladık. Ardından nefis bir beyaz tarama ve meşhur Grek salata geldi. Kalamar tava müthişti. Mirtsa payı ise armut reçeliyle bir ahenk içindeydi. Tadılması gereken yemekler, anlatılması gereken hikayelerle Stegna Kozas.